Emri ver mermimi.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben royzEXE. Bugün sizlerle birlikte MTA Exorium hilesi ve Exorium hile ayarlarını göstereceğim. Bu vereceğim ayarlarda zaten birçok roleplay veya deadplay sunucularında ban yemezsiniz.
Tomb Raider.
Öncelikle bir önceki paylaştığımız Fofro videosu bayağı bir yoğun ilgi görmüştü.
İlham perimi siktim. Ülkenin gündemi yaptığım itim. 7
Öncelikle Discord'a giriyorsunuz, açıklamaya bırakacağım.
itim.
Odaları görme odası var. Buraya gelin, şu tike basın, size bir tane rol verecek.
Şirkeken belki burnumun yaptığı çizim.
Verify diye. O rolü aldıktan sonra şöyle Exorium odası, G injector ve bypass diye odalar var.
Taşındığında paralar.
Önce bu Exorium diğerlerini indirin.
Durum bloktan sen bize verdi kardeşim Popona biat et.
Bypass diğerlerini indirin. Sonra da injector bir tane link verdim. Bu linki de indirin. Ondan sonra bu iş klasörü masaüstüne atın.
Yaşında
Tamam mı? Yapacağınız şey çok basit. Bak, mal olmayın, avare olmayın.
masam
Windows güvenlik duvarını kapatın. Windows Defender'ı da kapatın. Sonra bu injector klasörünü açıyoruz.
İlham perimi siktim.
Şunu yönetici olarak açacaksınız.
Rider.
Ardından ADD files.
I like to party but I am a gangsta.
Bunları tıklayın.
Maestro.
Sonra hiçbir şey yapmayın bak. Hiç ayar mayar yapmayın. Sadece MTA'yı açın.
Sana kitle dolu bavul. İki şarjörüm ekstra çünkü tehlikeli İstanbul. Memur manitamdan daha çok telefonu dinliyor. Heraydı Capone İstanbul.
MTA açınca bekleyin açılmasını.
Olmaz amatörle. Gelmedik söyle aldım elmas bir kolye.
Şu an MTA açıldı. Görüyorsunuz. Şuraya gelin.
Tarda evinin kirası masrafı.
Inject tuşu var bak. Inject'e basın bir kere şu ikisini tıkladıktan sonra.
İtalya Ferrari'den mermiler gelebilir aniden. Eski
Evet, şöyle bypass çalışıyor zaten.
artık paparaziden kaçıyorum olmamak için gazine benden kaç ceset.
Şu an MTA'ya geldik. Tuşumuz insert tuşu.